Sayın Sevin, aradaki dönem yüz yüze eğitim denemesi diyelim. Sizin gözlemleriniz ne oldu?
Evet, Sayın Hanım, tabii ki hocamız tıp cephesinden baktı. Ben de bir eğitimci olarak tabii ki önce can sağlığı, hocamızın da belirttiği gibi özellikle büyük kentlerde, İstanbul gibi büyük kentlerde vaka sayısı ciddi boyutlara vardı ki okulların kapatılması yönünde bir karar alındı ki Sayın Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, yine Sayın Bakan Fahrettin Koca sürekli okulların açılacağından ki tüm kademeler açılmıştı. Sadece iki kademe kalmıştı. 6. sınıflar ve 10. sınıflar kalmıştı. Onlar da 23 Kasım itibariyle açılacaktı. Tabii bunun eğitim...
Ama Sayın Sevin, ben onu da merak ediyorum. Var mı elinizde bir bilgi, veri veya gözleminiz nedir? Mesela açılan kademelerden birindeydi benim çocuğum ama ben göndermedim.
Evet.
Yani çünkü giden arkadaşlarından pozitif çıkanlar var, evine taşıyanlar falan var dedim. Ben 2 gün sadece izledim, sonra göndermedim. Yani açıldı, yüz yüze eğitim başladı ama ne kadar rağbet oldu buna?
Evet. Evet. Yüz yüze eğitime bakanlık açıklamalarına göre, yani bakanlık verilerine göre %80'in üzerine bir katılım oldu. Evet, gerçekten yüksek bir katılım oldu online eğitime göre. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi tabii bazı aileler kaygılı oldukları için çocuklarını online eğitim almasını tercih ettiler.
Çok da haksız değilmişiz, bunu anladık.
Evet. Yalnız şöyle bir durum var Sayın Hanım. Şimdi hocamız çok ince bir noktaya vurgu yaptı. Kurallara uymak kaydıyla. Sağlık Bakanlığı'nın bir rehberi vardı. O rehber o kadar açıklayıcıydı ki hatta ben de hani bu durumda sizinle yaptığımız programlarda da bahsetmiştim.
Evet.
Özellikle kış aylarının gelmesiyle birlikte gribal enfeksiyon artacak. Doğal havalandırma bir şekilde çok zorlaşıyor. Virüsün yayım hızı artacak. Bu tabloların aslında olması bekleniyordu. Ama okullarda ben birebir sahada olan bir okul yöneticisi olarak şunu gördüm. Yani bir sınıfta pozitif vaka çıktı. Maskeler ağzı ve burnu kapatacak şekilde olduğu takdirde, havalandırmayı da bir şekilde yaptığınız takdirde, yine sosyal mesafeye uyduğunuz takdirde ikinci bir genel itibariyle ikinci bir vakanın olmadığını gördük ve daha çok dış temaslı. Şimdi tabii anne baba pozitif, diyelim öğrenci dışarıda bir şekilde kurallara uymadı, pozitif, Covid testi pozitif çıktı. Onu okula elbette ki taşıyabilir çünkü bir bulaşıcı hastalıktan bahsediyoruz.
Bir de Sayın Sevin, ben Sayın Kocatürk'e soracağım.